Merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Bayağıdır yoktum bu kanalda. Evet, ve bir inceleme videosu çekeceğiz. Angry Birds 2 çok güzel bir oyun. Ha, siz de biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da ikisi çıktı. Sesi az biliyorum çünkü sesim çıkmıyor yoksa yani. Öyle. Evet. Oyundaki grafikler çok iyi ama şunu söyleyeyim. Yani oyundaki grafikler iyi ama iki boyutlu. İki boyutlu oyun nasıl böyle güzel grafikli yapılabilir? Aha böyle yapılabilir yani. Benim dediğim de bu zaten. Evet, yumurta. Kaç yıldır oyun yapıyorlar. Yeni bir şey hiç yapmadılar ya. Bu nedir ya? Hep yumurta anasını. Evet, Red adlı kuşun yeteneğini etkinleştirmek için herhangi bir yere dokunuyorsunuz. Ben dokundum. Önceden bunun yeteneği yoktu. Bunu bir yetenek vermeleri iyi olmuş. Hadi hadi geç. Hadi hızlı geç. Hadi. Evet, birinci bölümü geçtik. 3 yıldız. Evet. Yani şimdi birazcık kanaldan bahsedeyim. Fırat'la hala irtibattayız zaten. Şu an bu kanalda olduğuma göre yani. Evet, irtibattayız yani. Hala devam ediyor ortaklığımız. Ortaklığımız demiş. Beraber video çektiğimiz kanal işte. Oh. Bu kadar kolay yapmayın ya Allah. Çok kolay oluyor vallahi, yapamıyoruz. Hadi biliyoruz lan. Allah Allah, sanki hiç Angry Birds oynamadık anasını satayım. Oha, o ne? Ekstra kart aldık. Şu sol değil lan. Sağ üst köşede bir şey var. O dolarsa dolursa da söyleyemedim lan. İşte dolarsa size bir ekstra kart veriyor. Yani olay bu. Ve kazandık şu an. Takır takır geçiyoruz.
Yani bu kadar. Ben Fırat'la Asphalt Airborne oynamayı düşünüyorum. Yani oynayacağız. Bir dakika, şurada bir şey var. Ne diyorsun? 30 domuz patlat. Tamam. Arena'da oyna. 10 yıldız topla filan milan milan. Neyse. Falan filan feşmekan. Hadi bakalım. En fazla 15 dakika olacak zaten, 15 dakikalık şey olacak. Sadece tek bölüm bu seri zaten. Ekstra bilmiyorduk sanki. Bilmiyorduk. Allah Allah. Bir dakika lan. Benim buzum var oğlum. Niye ben bunu harcayayım? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hadi geç. Ekstra kart verdi. Birincisi kolay oluyor. Bak şuradaki çiçeği görüyorsunuz. Şu lambanın oradaki çiçeği. O çiçek sizi geri atıyor. Yani şöyle göstermek olursa göstereceğim. Bak şimdi geri atıyor sizi ve hadi. Evet. Evet, patladı. Evet. Bak eşyaları da geri atıyor, onu söyleyeyim. Mükemmel atış. Evet. Takır takır geçebilirsiniz ama ondan sonra çok zorlaşıyor. Büyüler çıkıyor filan milan. Yani yeni bir şey oluyor. Hep böyle seri videolar gelebilir yani ama bu inceleme videosu tabii ki de. Yani 7. de bırakacağım zaten. Oyunu merak edenler için filan. Pek merak eden olmayacak ama neyse. En azından bir şeyler yapıyoruz işte. Tak. Ya biliyoruz anasını zaten, tahtaları kırıyor. Al işte. Of. O neydi lan? Ha, bir şey bahsetmedim ama siz zaten gerçeği anladınız. İki bölümlü oyunlar. O yüzden yani birazcık zorlu oluyor ama şu an zorlu değil pek. Evet, şimdi hedefimizde hoppa. İşte bu kadar dostum. Lanet olsun.
Zaten buralarda 3 yıldızı yapamazsınız. Zaten siz eziksiniz demektir. Aslında öyle bir şansınız da yok yani. Öyle bir şey yapamazsınız daha yani. O yüzden 10 yıldız topladık, al ver paramızı lan şerefsiz. Hı. Yani bu oyun yani sıkıldığınız zaman böyle oynarsınız falan. Yani. Evet, şimdi açıl lan. Şimdi yapacağımız şey şu an, evet, şu üst köşede de şurada, ya şurada gösteriyor bir şeyler. O güzel olmuş. Az ben şimdi buna yaptım. Şimdi izleyin. Allah Allah Allah. Patla. Oha, ne oluyor? Ne yaptım ben? Lanet olsun dostum. Aa, çak geldi. Aha, bunda da şey. Aha, boss. Şef domuz boss zorluğu, aklını kullan. Boss savaşı lan bu. Evet, bunu kullanacağız. Evet, azıcık da olsa bir şey olabilir. Oha. Geberdi gitti. Uf. Bunu da hiç sevmiyorum ha. Evet. Yani fazla uzun da olmasını istemiyorum yani. Yani incelememiz bu kadar diyelim. Bir dahaki sefere görüşürüz diyelim. Yani. Bir dahaki sefere görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.